on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç yılında beş ülkeyi kapsayan Türkistan gezisi sonrasında Ankara'da hayatını kaybeden Türkiye'nin sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ölümünün üzerinden yirmi sekiz yıl geçti. Halil Turgut Özal on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Malatya'da doğdu. on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç Ankara'da vefat etti. Türk bürokrat, siyasetçi ve devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanı. Bundan önce bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında beş yıl on ay boyunca başbakanlık ve aynı zamanda Anavatan Partisi Genel Başkanlığı görevlerinde bulunan Turgut Özal, Cumhurbaşkanlığı görevi sürürken vefat eden Mustafa Kemal Atatürk'ün ardından görevi başında vefat eden ikinci Cumhurbaşkanıdır.
Şu anda İstanbul'umuzun güzide semtlerinden Topkapı'da bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk e, askeri darbeden sonra seçilmiş ilk başbakan, sonra da Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Bey rahmetlinin kabri şerifinin önündeyiz inşallah. Tabii yaşayan değerler yaşarken anlaşılmıyor ama vefat ettikten sonra bunu daha çok iyi anlıyoruz. Turgut Bey de hem Türkiye'miz için hem Türk dünyası için çok değerli şahsiyetlerden birisiydi. Bunu işte Türkmenistan'da olsun, Kazakistan'da olsun, Kırgızistan'da olsun daha güzel göstermiştir. Türkiye'mizi de seksenli yıllarda ekonomimizin çok bozuk olduğu dönemlerde sıkıntılarımız çoktu. Fakat bizi iktisadi, ekonomi, kültürel mevzuatta özellikle sanayileşme, ota, ota, araba kısımlarında veyahut da makine, kimya kısımlarında şaha kaldırmış bir liderdir. Kendisine Rabbimden gani gani rahmet diliyorum.
Türkel Yayın Grubu olarak Kardeşlik, Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği Genel Başkanı Yusuf Ezel Beyefendi ile birlikte rahmetli Turgut Özal'ı İstanbul'da bulunan anıt mezarında kabri başında ziyaret ettik. Allah rahmet etsin.